Büyük bir işsizlik vardı, böyle tam ortada kaldık.
Zeki Ökten'le tanışmıyorsunuz.
Hayır hayır, hiç öyle bir şey yok. Ama ben Zeki Ökten'le ya da sinemaya bulaşmadan önce daha büyük bir sinemacıydım. Yani çocukluğumdan itibaren dünyanın en şahane yalanlarını söylerdim. Bütün arkadaşlarımı işletirdim. Hatta böyle içeride bile bunu yaparmışım. Sonra bazı yıllar sonra karşılaştığım arkadaşlar bana bunu anlattılar. Neyse, bana bir gün bir iş geldi. O işsizlik içerisinde. O zaman bu reklam şirketleri, anket şirketleri falan daha 2-3 tane ve çok ham. Bana bir şey verdiler. Şöyle bir iş getirdiler. Dediler ki, ismini söylemeyeyim şimdi, bir petrol şirketinin ürettiği bir yağ, araba yağı, motor yağı.
Aha. Motor yağı. Aha.
Bunun 100 tane afişi var. Birkaç tane de yedeği var. 70-100 büyük, aynı bizim sinema afişleri gibi. Bir çuval içinde. Bunu Gayrettepe'deki ajanstan alıyorsun. İlk durak Sakarya Karasu, son durak Doğu Beyazıt.
Doğu Beyazıt.
Evet.
<laughs>
Bütün bu hatta bunu daha sonra yaptım. Ankara, Hakkari, işte İzmir, Adana arası falan böyle değişik hatlar. Artık o hatları neye göre çiziyor? Şeye göre çiziyorlar. Bu petrol şirketinin bu istasyonlarının yerlerine göre çiziyorlar. Buraya gidiyorsun. 4 tane afiş asıyorsun. Sahibinden, yetkili kişiden imza alıyorsun. Kargo şirketi yok Türkiye'de. Şimdi dolu ya ortalık. Normalde onunla gönderebilirler.
Gönderirsin.
İyi dedim. Ne yapalım, hani iş yok, güç yok. Gittim Gayrettepe'den aldım ben bu şeyleri. Omuzuma attım o koca çuvalı. 100 afiş yani. Falan filan şeye gittim, Topkapı'ya. Oradan bir otobüse, Karasu falan neyse. Böyle böyle Merzifon'a kadar geldim. Merzifon'da akşam bir istasyona teslim ettim. Gece Merzifon'da çok tuhaf bir otelde kaldım. Bir penceresi var ama pencereye birketle örmüşler pencereyi. Yani öyle, yani bilmiyorum ama artık orada bir sorun mu vardı ne?
Ha, nereye bakıyormuş ki?
Yani hapishane hücresinden daha beter bir yerde. Fakat bu arada afişte inanılmaz güzel bir kız var. Çok beğendiğim bir kız var bir. Yani Zozan diye bir manken bir kız vardı. Yani o olması lazım. Bazen karıştırıyorum. Üzerinden çok yıllar geçti.
Hı hı.
Böyle bazen ona bakıyorum falan. Bir de yani yalnızlık öyledir yani. Yalnızsan her şeye aşık olursun. Her güzel şeye bir şey, bir ortaklık kurarsın filan. Neyse gece orada çok tuhaf bir şey. Bir de o yalnızlığın getirdiği duygu kabarması. Yani yalnızlığın insan nefsindeki en büyük karşılığı kendini dünyanın merkezine koyarak yaşamaya başlarsın. Budur yani. O yüzden mesela işte bütün romanlar, şunlar bunların filan en büyük ilham kaynağı da budur. Neyse o geceyi çok anlatmayayım. Belki bir gün çekmek istiyorum bunu. Ertesi günü kalktım. Kasabanın dışında, burası Merzifon muydu? Merzifon'un bir kasabası mıydı emin değilim. Hayal meyal hatırlıyorum. Böyle kasabanın dışında yol var. İnce bir yol var. O yolun kenarına gittim. Otobüs, minibüs beklemeye başladım. Artık başka bir şeye. Karşımda tek katlı bir bakkal var. Böyle şey, önü hafif bahçeli gibi falan. Küçük bir bakkal var orada. Süre sonra bakkalın kapısından bir kız çıktı. Ben tam onun karşısındayım. Biz böyle ufak ufak, yani hiç kimse yok bizden başka. Bakışmaya başladık. Biraz daha geçti. Duruma kapılmaya başladık. Biraz daha geçti. Çevredeki her şeyi unutmaya başladık. Biraz insan böyle bir varlıktır. Neyse bir süre sonra gerçekten unuttum. Yani o dış gerçekliğim, benim orada olma nedenim falan. Büyük ihtimalle kızda da benzer bir şey oldu. O da artık yani sıkıntı içinde, şey, tek başına işte arada bir müşteri gelecek de bir şey satacak. Neyse biz böyle duyguların en yüksek haline çıktığımızda bir otobüs geldi. Ben bindim, gittim. Hatta o son bakışı çok iyi hatırlıyorum. Ben bu kızı sonra çok düşündüm. Yani artık aradan 35 yıl geçmiş, 35-36 yıl geçmiş. Bakın ha, hala burada anlatıyorum.